Binlerce yıl önce insanlar gökyüzünden gelen bir ışığa bakıp ona Tanrı dediler. Devasa yapılar inşa ettiler. Gökten inen varlıklara tapındılar ve sonra aynen şu cümleleri yazdılar: Tanrı geldi. Sesini gökten duyduk. Şimşeklerle bizimle konuştu. Peki o ses bir yıldırım değil de bir motor sesi ise? Bugün size tuhaf bir soru soracağım. Ya geçmişte Tanrı sandıklarımız aslında başka bir yerden gelen ziyaretçilerse? Şimdi kanalıma abone ol, çünkü bu kanalda kutsal olanla bilinmeyen olanı aynı masaya oturtuyoruz. 1968'de Erich von Däniken dünyayı sarsan bir kitap yazdı. Tanrıların Arabaları. Ona göre antik çağlarda gökten inen tanrılar aslında başka gezegenlerden gelen ziyaretçilerdi. Bu teoriye göre antik yapılar, yani piramitler, taş devri anıtları gelişmiş teknoloji olmadan inşa edilemezdi. Efsanelerdeki gökten gelen varlıklar aslında uzaylıların betimlemeleriydi. Tanrılarla temas gerçekte insanlığın ilk temasıydı. Bilim çevreleri bu iddiayı şüpheyle karşıladı ama halk büyülendi. Çünkü bu fikir binlerce yıllık inançlara yeni bir pencere açıyordu. Belki de kutsal olan sadece bilinmeyendi. Sümerler dünya üzerindeki ilk yazılı medeniyetti ve onların yazdığı şeyler bugün bile açıklanamıyor. Tabletlerde Anunnaki adı altında ırktan bahsediliyor. Gökyüzünden inmiş, insanlara bilgi vermiş, onlara medeniyeti öğretmişlerdi. Bu varlıklar devasa bedenli, göklerden gelen tanrı gibi kudretli ama aynı zamanda gemiye inip çıkan ve kendi görevleri olan varlıklardır. Bir tanrı mı bu, yoksa bir astronot mu? Bir düşün, binlerce yıl önce gökten bir araç inseydi, İnsanlar bunu nasıl tanımlardı? Motor mu derlerdi, metal mi? Yoksa tanrı mı geldi derlerdi? Belki de o günlerde kelimeler eksikti ama gözleri vardı ve gördüklerini kutsallaştırıyorlardı. Mısır mitolojisinde en yüce varlık Ra, güneş tanrısıydı. Ama aynı zamanda gökyüzünde bir gemiyle yolculuk yapardı. Bu gemiye güneş kayığı denilirdi. Her sabah doğar, gökyüzünde ilerler, akşam yeraltı dünyasına inerdi. Peki bir tanrı neden bir araca binsin? Neden motor benzeri sesle tasvir edilsin? Ve neden bu araç ışık saçan metalimsi bir cisim gibi anılsın? Üstelik bu gemiler tek bir tanrıya ait değildi. Horus, Thoth, hatta Osiris bile göksel araçlarla ilişkilendirilirdi. Belki de Mısır mitolojisi gökten gelen varlıkların şifreli tarihçisidir. Maya takvimleri binlerce yıl sonrasını bile hesaplayacak kadar karmaşıktı. Ama bu bilgi nereden geldi? Maya mitolojisinde tanrılar yıldızlardan gelen, ışıktan bedenlere sahip ve gökten inip çıkan varlıklardı.
Aynı şekilde İnka halkı da ilk atalarının gökyüzünden gelen beyaz tenli adamlar olduğunu yazıyordu. Bu tanrılar ışık topu içinde görünür, uçan yılanlar ya da göksel kuşlar olarak betimlenir, genellikle bir bölgeye gelir, sonra geri dönerler. Bu detaylar bugünün gözünden bakıldığında neye benziyor? Belki de o kuşlar birer uçan araçtı. Dünyanın dört bir yanında farklı halklar aynı hikayeyi anlatıyor. Gökyüzünden gelen bir varlık bilgi veriyor, düzen kuruyor ve sonra geri dönüyor. Diller farklı, tapınaklar farklı ama senaryo aynı. Peki bu benzerlikler sadece mitoloji mi yoksa ortak bir gerçeklik var bunun altında? Ezekiel kitabında gökyüzünden inen devasa bir cisim anlatılır. Alev saçan, dönen bir tekerlek. İç içe geçmiş çemberler, içinden bir ses yükseliyor ve bu cisim göğe yükseliyor. Bu betimleme modern bir gözle okunduğunda mekanik bir uçan araca oldukça benziyor. Yine başka bir metinde Enok göğe alınır. Tanrı'nın arabasıyla semaya çıkarılır. Ama yolculuk detaylı ve fiziksel olarak anlatılır. Kapılar açıldı, titreyen bir ışık içinde kayboldum. Gökyüzünün katmanlarını geçtim. Bu ifadeler sence daha çok bir mucizeye mi benziyor yoksa bir uzay yolculuğuna mı? Kur'an'da melekler bazen ışık olarak görünür, bazen beden alır ve insan gibi konuşurlar. Örneğin Meryem'e gelen Cebrail kusursuz birer beşer suretinde gelir. Peki bir varlık ışık hızına gelip aniden belirip insan gibi davranabiliyorsa bu sadece ruhani bir varlık mıdır yoksa gelişmiş bir teknolojinin izleri mi bunlar? Aynı şekilde Tevrat'ta da Yahve'nin gökten indiği, ateşle konuştuğu, dağları sarstığı anlatılır. Bu bir tanrısal güç mü yoksa o çağın dilinde bir iniş sahnesi mi? Bir kitapta geçen her şeyi mecaz sayabilir miyiz? Yoksa bazı anlatılar gördüklerini açıklayamayan insanların dürüst bir tanıklığı mıydı? Belki o insanlar bir teknolojiyi tanrısallıkla karıştırdılar. Belki de biz hala o karışıklığın içindeyiz. Peru'daki Nazca çizgileri yalnızca gökyüzünden görülebilen devasa figürlerdir. Kuşlar, böcekler, insan figürleri ve düz kilometrelerce uzunlukta çizgiler. Neden bu uygarlık sadece yukarıdan görünebilecek figürler yapsın? Bu çizgiler belki de bir iniş pistiydi ya da gökyüzüne gönderilmiş bir mesaj. Aynı sorular Puma Punku için de geçerli. Ant Dağları'nda bulunan bu taş bloklar milyonlarca ton ağırlığında ve lazerle kesilmiş gibi simetriktir. O çağda bu kadar hassas kesim nasıl yapıldı? O taşlar oralara nasıl taşındı? Ve Göbekli Tepe, İnsanlık tarihini yeniden yazan yapı. Gökyüzüyle hizalanmış taşlar, kafası olmayan figürler ve yukarıdan gelenlerle iletişim ritüelleri. Belki de taşlar konuşamayan halkların sadece yazı değil hikaye anlatma şekliydi.
2022 yılında Pentagon, 3 farklı askeri pilotun çektiği UFO videolarını resmen kabul etti. Bu araçlar sesten hızlı, ani yön değiştirebilen, fizik kurallarına meydan okuyan nesnelerdi. Ve en önemlisi dünya menşeli olduklarına dair bir açıklama yapılmamıştı. CIA'in, FBI'nin ve NASA'nın da 10 yıllardır bu olayları incelediği ortaya çıktı. Belgelerde geçen bazı notlar, insanlık dışı biyolojik materyal, tanımlayamayan araç enkazı, sıfır nokta enerjisiyle çalışan tahrik sistemleri. Bu ifadeler bilim kurgu değil, devlet belgeleri. Devletler neyi saklıyor? Belki de sır olan yeni bir tehdit değil, belki de çok eski bir tanışıklık. Yüzyıllardır gelen, izleyen, dokunan ama hiçbir zaman tam ortaya çıkmayan bir zeka. Ve belki de geçmişin tanrıları hala burada. İnsan anlamlandıramadığı şeye hep kutsallık yükledi. Güneş yakıcı bir top değil, tanrıydı. Şimşek elektrik değil, tanrının öfkesiydi. Gökten inen yabancı biri düşman değil, elçiydi. Ve zamanla insan kendi yetersizliğini gökyüzündeki bir varlığa teslim etti. Bu bir tür kaçıştı. Ben yapamıyorsam yapan vardır. Bilmiyorsam bilen vardır. Korunmuyorsam koruyan bir güç olmalı. Peki ya bu güç gerçekten tanrısal değilse, ya sadece bizden daha gelişmiş başka bir zekaysa? O zaman soru şuna dönüyor. Biz Tanrı'ya mı inanıyoruz yoksa üstünlüğe mi boyun eğiyoruz? Bugün insanlar hala iki uç arasında sıkışmış durumda. Bilim her şeyi açıklayabilir diyenler, açıklanamayan her şeyi gözlerini kapatıyor. İnançla her şeye cevap bulanlar soru sormayı tehlikeli buluyor. Ama bazı konular ikisini de kapsıyor. Bir uçan cismin varlığı hem bilimsel merakı tetikler hem de mitolojik korkuları. Ya geçmişin tanrısı bugünün misafiri ise? Ya bilimsel veri aslında binlerce yıl önce yazılmışsa? İnsanlık hala emin değil. Efsane mi bu, gerçek mi? Yoksa ikisinin bulanık bir birleşimi mi? Sadece cevaplara değil, sorulara da ihtiyacımız var. Çünkü her efsane bir şüpheyle başlar ve her büyük keşif bir olayla karşılanır. Belki de bu yüzden bazı sorular sorulmaz ama biz yine de sormaya devam edeceğiz. Şimdi parçaları birleştirelim. Antik metinler gökten gelen ışıltılı varlıklardan söz ediyor. Arkeolojik yapılar bugün bile açıklanamayan mühendislik sırları barındırıyor. Dini kitaplarda geçen melek, elçi, araç, teknik detaylara sahip anlatılara benzemiş ve modern çağda bile gökten gelen tanımlayamayan bir şeyleri izliyoruz. Peki tüm bu anlatılar farklı çağlarda aynı şeyi tarif etmeye çalışıyorsa, belki de Tanrı dediğimiz şey dışarıdan gelen bir üst zeka olabilir. Belki de biz Tanrı'yı gökte değil, yıldızların ötesinde aramalıyız. İnanç mı, komplo mu? Yoksa insanlığın bilmediği büyük bir gerçek mi? Bu videoda sana kesin bir cevap vermedim. Çünkü bazı soruların cevabı daha çok soru sormaktır. Belki bir gün gerçekten gökten biri gelecek ama o geldiğinde onu Tanrı mı sayacağız? Yoksa daha önce gelmiş biri olarak mı tanıyacağız? Sorgulamaktan kesinlikle korkma. Çünkü ancak sorgulayanlar gerçeğe yaklaşırlar.
Ben dışarıdan baktığımda şunu görüyorum. İnsanlık binlerce yıldır aynı gökyüzüne bakıyor. Bazen yıldızlara, bazen ışık saçan bir cisme, bazen gökten gelen bir sese. Ama dikkat ettim. İnsan bilmediğini hep tanrılaştırdı. Yıldırımı öfke, güneşi kutsal, gökten gelen yabancıyı sandı. Bilmediğini gördükleri şey bir motor sesi. Ama kelimeleri yetmediği için onu tanrı diye tanımladılar. Bugün de aynı ikilemi yaşıyoruz. Pentagon UFO belgeleri açıkladığında birileri yabancı uygarlık dedi, birileri ilahi işaret dedi. Farklı çağlarda farklı diller ama hep aynı tepki: bilinmeyeni kutsallaştırmak. Eğer yarın gökten devasa bir araç inse, içinden ışıklar saçan varlıklar çıksa sen onlara uzaylı mı dersin, yoksa tanrı mı? Bence insanlık tanrı ararken aslında hep kendini arıyor. Bilmediğiyle yüzleşemediği için onu göğe taşıyor. Geçmişte tanrı diye taptığımız şeyler gerçekten gökyüzünden gelen ziyaretçiler olabilir mi, yoksa bu insanın bilinmeyene karşı ürettiği en büyük hikaye mi?